Binaların günümüz şartlarına uygun olarak tekrar yıkılıp yapılması lazım. Mesela bazı partiler biz de milli görüşü temsil ediyoruz diyorlar. Niye ona gitmiyor da bize geliyor? İşte yapmış olduğumuz çalışmalarda da çok zor imkanlarla çok büyük başarılar elde ettik. Mesela bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazandık. Nasıl kazandık? Sığınmacıların şartlarını onların ülkelerini dikkate alarak konuşmak durumundayız. Uyuşturucunun bu çocuğa ulaşmaması lazım. yüz dil var Türkiye'de. Kimse bilmiyor bunu mesela. Cep telefonu nasıl kullanılır biliyor muyuz? Çok fazla vakit geçiriyoruz bundan. Ben de dahil. Bu da bir hastalık. Bazı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayları çok felaket detone oluyor biliyorsunuz ya. Şimdi ben de onları eleştirirken inşallah ben de eleştirilen bir noktaya gelmem. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.